19 Ekim 2017'de Hawaii'deki Pan‑STARRS teleskobu, gökyüzünü tararken sıra dışı bir şey fark etti. Bu cisim, Güneş sistemimizdeki her şeyden farklı bir yörünge izliyordu. Hemen hesaplamalar başladı ve sonuç şaşırtıcıydı. Bu nesne, Güneş sistemimizin dışından, yıldızlararası uzaydan geliyordu. Resmi adı Oumuamua konuldu. Burada, bir I, onun keşfedilen ilk yıldızlararası nesne olduğunu simgeliyor. Gökbilimciler 10 yıllardır böyle ziyaretçilerin var olması gerektiğini düşünüyordu. NASA'nın o dönemki bilim direktörü Thomas Zurbuchen, bu keşfi, uzun süredir beklenen bir doğrulama olarak nitelendirdi. Oumuamua, farklı bir yıldızın yörüngesinde oluşan ve bir şekilde oradan koparak tam olarak bize kadar yol aldı. Onu ilk gördüğümüzde, güneşimizin etrafında dönmekte olan bir kuyruklu yıldıza benziyordu. Ancak, çok geçmeden işlerin göründüğü gibi olmadığı anlaşılacaktı. İlk ışık ölçümleri, inanılmaz bir şeyi işaret ediyordu. Uzunluğu genişliğinin neredeyse 10 katıydı. Yani devasa bir puro ya da bir pancake gibiydi. Bu, Güneş sistemimizde gördüğümüz hiçbir şeye benzemiyordu. Daha sonra yapılan dikkatli analizler, bu oranı biraz daha makul bir 6/6/1'e, bir nevi düzleşmiş bir gözleme indirse de, yine de şekli son derece alışılmadıktı. Bir diğer tuhaf davranışı ise hızıydı. Oumuamua, Güneşin yakınından geçtikten sonra, tam olarak beklenen yörüngesinden saparak, tıpkı bir roket gibi ekstra bir hızlanma yaşadı. Normalde bu tip bir ivmelenme, kuyruklu yıldızlarda görülür. Kuyruklu yıldızlar Güneş'e yaklaştıkça ısınır, yüzeylerindeki buzlar buharlaşır ve gaz toz bulutu kuyruk oluşturarak bir itiş gücü kazanırlar. Ancak Oumuamua'da ne bir kuyruk vardı ne de buharlaşan su veya gazlara dair en ufak bir iz. Bu, gökbilimcileri oldukça şaşırttı. Görünmez bir motoru varmış gibi davranıyordu. Yapılan hesaplamalar, yaklaşık 1 milyon yıl önce kırmızı cüce bir yıldız olan HIP 3757'nin yakınından geçtiğini gösterdi. Belki de evi orasıydı. Ancak bu kesin bir cevap değil. Oumuamua, galakside belki de milyarlarca yıldır sayısız yıldız sisteminin yakınından geçiyor veya başıboş dolaşıyordu. Kim bilir hangi uzak ve egzotik kökenlerden gelip bizim sıradan güneş sistemimize uğramıştı. Onun yolculuğu muhtemelen oldukça şiddetli bir olayla başlamıştı. Belki de kendi yıldız sisteminde genç bir gezegenle çarpışması sonucu veya bir gaz devinin kütleçekimsel şutlamasıyla uzaya fırlatılmıştı. Bu, bize diğer gezegen sistemlerinin de bizimki gibi dinamik, kaotik ve şiddet dolu yerler olduğunu hatırlatan bir senaryo. Oumuamua'nın sıra dışı ivmelenmesini açıklamak için bilim insanları birkaç hipotez geliştirdi.
En çok kabul gören iki teori var. Arizona Eyalet Üniversitesi'nden araştırmacılar Alan Jackson ve Steve Dash, Oumuamua'nın büyük olasılıkla donmuş azottan oluşan bir parça olduğunu öne sürdüler. Plüton gibi bir cismin yüzeyinden bir çarpışma sonucu kopmuş olabileceğini düşünüyorlar. Güneşe yaklaştığında bu katı azot buzunun bir kısmı buharlaştı ve tıpkı bir kuyruklu yıldızın gaz çıkarması gibi görünmez bir azot jeti onu hızlandırdı. Diğer teori ise, Cornell ve Berkeley üniversitelerinden Daryl Seligman ve Jennifer Berkner ise daha farklı bir fikirle ortaya çıktı. Onlara göre Oumuamua, su buzundan oluşan sıradan bir kuyruklu yıldız çekirdeğiydi. Ancak milyarlarca yıl süren yıldızlararası yolculuğu sırasında kozmik ışınlar bu buzun yapısını değiştirdi ve içinde hidrojen gazı hapsolmuş amorf buz oluşturdu. Güneşin ısısı, bu buz yapısını değiştirerek hapsolmuş hidrojenin dışarı çıkmasına neden oldu. Bu hidrojen çıkışı, onu itti ve hiç toz içermediği için de görünür bir kuyruk oluşturmadı. Harvard astronomu Avi Loeb, Oumuamua'nın doğal bir cisim olmak yerine, gelişmiş bir uygarlık tarafından gönderilmiş, inanılmaz derecede ince bir güneş yelkeni olabileceğini öne sürdü. Bu radikal fikir, medyada büyük yankı uyandırsa da, çoğu bilim insanı bunu desteklemiyor. Ana akım görüş, Oumuamua'nın tuhaf ama yine de doğal bir cisim olduğu yönünde. Sonuçta, doğa her zaman hayal gücümüzden daha yaratıcı. Maalesef Oumuamua artık çok uzaklarda. Güneş sistemimize girdi, güneşe yaklaştı, sonra da hiç durmadan yoluna devam etti. Şu anda Neptün'ün yörüngesinin çok ötesinde, Kuiper kuşağından geçiyor ve Pegasus takım yıldızı yönünde saniyede yaklaşık 87 kilometre gibi muazzam bir hızla uzaklaşıyor. Artık onu gözlemleyemiyoruz, teleskoplarımız için çok sönük ve küçük bir nokta haline geldi. Ancak arkasında paha biçilmez bir bilimsel miras bıraktı. Oumuamua, bizim için bir ilkti. Başka yıldız sistemlerinin de gezegenler, asteroidler ve kuyruklu yıldızlar oluşturduğunun ve bu cisimlerin sistemler arası seyahat edebileceğinin canlı bir kanıtıydı.